Değerli TV55 izleyenleri, kıymetli Samsunsporlular, bu hafta maç öncesi videosunu hepimizin alışık olduğu formatın biraz dışarısında, stadyum çevresinde veya içerisinde değil de kendi evimde yapmaya karar verdim. Neden diyecek olursanız bu hafta bir iş seyahati nedeniyle yurt dışında olacağımdan dolayı maçı Samsun'da izleyemeyeceğim maalesef. O yüzden size böyle bir kısa video çekerek maç öncesi videosu yapmaya karar verdim. Sözlerime başlamadan önce malum 6 Şubat haftası olması dolayısıyla 6 Şubat depreminde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. Trendyol Süper Lig'de 23. haftasında konuk edeceğimiz Hatayspor'la Cuma günü saat 20'de kendi evimizde karşılaşacağız. Öncelikle Hatayspor cephesini biraz değerlendirerek sözlerime devam etmek istiyorum. Hatayspor hepinizin de bildiği gibi uzun yıllardan sonra Süper Lig'e çıkmış. Süper Lig'de benim de şahsi olarak Anadolu kulüplerinden kalıcı olmasını istediğim bir kulüptü. Özellikle de deplasmana oraya gitmeyi çok istiyordum açıkçası. Maalesef ama gördüğümüz tablo neticesinde Hatayspor tabii bunda birçok şeyin de etkisi var. En başta depremin de çok büyük etkisi var. Bunlardan dolayı Hatayspor maalesef ligin son sıralarında bulunuyor. Sadece 10 puanları var ve en son galibiyetlerini ligin ilk yarısında Gaziantep FK karşısında almışlar. Tabii Hatayspor cephesini biraz daha yakından inceleyecek olursak lige bildiğim kadarıyla Rıza Çalımbay'ın önderliğinde başlamışlardı. Daha sonrasında Rıza Çalımbay'ın görevine son verilmesinden sonra Murat Şahin hocamızla devam ediyorlar. Biraz daha antrenör değişikliklerinden sonra benim dikkatimi çeken Hatayspor biraz daha gol atabilen ve aynı zamanda da çok gol yiyen bir takım haline dönüştü. Tabii ki bunda kadrolarının kısıtlı olması gibi birçok temel faktör mevcut. Aslında kadrolarına da yakından baktığımız zaman tanıdığımız oyuncular da mevcut. Abubakar gibi. Her ne kadar son yıllarda formsuz olsa da Hatayspor taraftarları tarafından hoş karşılanan bir transferdi ilk olduğu zaman. Ve maalesef onlar tarafından da şu an itibariyle beklenilene veremediği noktasında eleştirilere maruz kalıyor.
Yani Hatayspor'la ilgili açıkçası ne denir çok fazla bilemiyorum. Yani çok formda olmayan bir takım ama her an itibariyle de sürprizler yapabilecek bir takım olduğunu düşünüyorum. Bunu neden dolayı diyorum? Öncelikle ligde son zamanlarda bol gol atabilen takım, yani çok fazla gol pozisyonu yaratabilen ve bunu golle sonuçlandırabilen bir takım olduğunu düşünüyorum. Özellikle son haftalarda oynamış oldukları Kasımpaşa maçında 4 gol atmalarından dolayı bunu söylemek isterim. Ve 2 hafta öncesinde, yanlış hatırlamıyorsam 2 hafta öncesinde Galatasaray'la da berabere kalan bir Hatayspor'dan bahsediyorum. Yani her zaman sürprizlerle dolu bir takım olabileceği yönünde bir görüşüm mevcut. Yani her zaman aslında bu tür takımlarla oynamak beni korkutuyor açıkçası kişisel olarak. Çünkü ligin son sıralarında bulunuyorlar. Hatta onlardan da Hatayspor cephesinde de şöyle bir bakış açısının olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ligden düşeceksek de şerefli ve onurlu bir şekilde düşelim, mücadele edelim. Yeniyorsak yenelim, yeniliyorsak da düzgün bir şekilde oynayalım, o şekilde yenilelim şeklinde bir görüşlerin mevcut olduğunu hissettim yani daha doğrusu. O yüzden bizim için açıkçası çok rahat bir maç geçeceği yönünde net bir kanıya sahip değilim. Yani her an bir sürprizle karşılaşabiliriz. Özellikle bunu da söylememdeki ana sebeplerden birisi de son haftalarda aslında çok fazla gündeme de getirdiğimiz bir durum bu. Samsunspor'daki form düşüklüğü. Şimdi bunun temel sebebi bana soracak olursanız Samsunspor hepimizin de bildiği gibi transfer yapamadığından dolayı ortalama 15 kişilik bir futbolcu grubuyla maçlara hazırlanıyor. Yani takımda ister istemez haliyle bir fiziksel yorgunluk olacağı zaten öngörülebilen bir şeydi. Ve ligin ikinci yarısına da geçtiğimizden dolayı ligin ilk yarısına nazaran daha zor geçeceğini düşünüyorum. Bu mevcut olan fiziksel yorgunluğa ek olarak bence biraz da mental yorgunluk da eklenmiş durumda. Tabii bunlar nasıl çözülür? Yönetim ve teknik heyet bu konuda nasıl bir plan yapmıştır? Açıkçası tahmin edemiyorum ama umarım bu konu bu hafta itibariyle çözülür demek geçiyor içimden. Geçtiğimiz haftaki Başakşehir ile oynadığımız maçı aslında değerlendirmiştim zaten maç sonunda. O maçla ilgili açıkçası genel olarak Samsunspor'u değerlendirebileceğimiz bir maç olmadığını düşünüyorum. Öyle bir değerlendirme yapmanın da açıkçası Samsunspor'a karşı yapılan, Samsunspor'un futbolcularına, teknik heyetine, yönetimine karşı yapılan bir haksızlık olabileceğini düşünüyorum. Çünkü lig uzun bir maraton ve haliyle bu tür problemler, bu tür aksaklıklar olabilecektir. O bir istisnai bir durum olarak değerlendirmesi şeklinde bir düşüncem var. Onu geçecek olursak tabii ki de bu hafta itibariyle biraz kadrolardan da bahsetmek istiyorum. Hatayspor cephesinde yanlış hatırlamıyorsam defans hattında ilk 11'lerinde oynayan Kimala isimli futbolcuları yaklaşık 2 haftadır ailevi sebeplerinden dolayı yurt dışında bulunuyor. Kadroda olmayacak. Geçtiğimiz hafta itibariyle Antalyaspor maçında da olmamıştı. Samsunspor cephesinde ise Dimata'nın geçtiğimiz hafta sarı kart cezalısı olması nedeniyle Başakşehir maçında oynayamadığından dolayı bu hafta cezası bitiyor ve bu hafta itibariyle Thomas Reis'in, teknik direktörümüz Thomas Reis'in görev vermesi halinde takımda olabileceğini düşünüyorum. Emre Kılınç'la ilgili devam eden bir sakatlığı vardı hepimizin de bildiği gibi ve Başakşehir maçında oynamamıştı ve açıkçası da bana göre eksikliği de hissedildi. Özellikle kanatlardan hücuma yönelik oyun kuruculuğu görevinin ne kadar etkili olduğu Başakşehir spor maçında bir kez daha gözler önüne serildiğini düşünüyorum. Bu hafta itibariyle takımda olacak mı, sakatlığı iyileşti mi, antrenmanlara çıktı mı gibi konular benim de kafamda soru işareti. Bunlarla ilgili biraz araştırma yaptım fakat herhangi bir resmi bilgiye ulaşamadım. Umarım bu maç itibariyle de tekrar takıma döner. Tabii ki de Hatayspor karşılaşması bizim için önemli. Geçtiğimiz hafta Başakşehir'le oynadığımız maç sonrasında yaptığım yorumda da belirttiğim gibi Hatayspor'la oynayacağımız maç bizim için tekrardan bir galibiyet serisinin parolası niteliğinde olduğunu düşünüyorum. Ve hepimizin de bildiği gibi aslında sezona, yani ligin başında ligde kalma parolasıyla çıkan bir Samsunspor bugün ligin ikinci yarısının başlarında artık ligde kalmayı garantilemiş ve Avrupa kupalarına gitme hedefini kendine koymuş bir Samsunspor haline dönüştü. Ortalama Avrupa'ya gidebilen takımların puan ortalaması tahmin ediyorum ki 1.8-1.9 arası. Yani minimum 1.8 ve 1.9. Samsunspor ligin ilk yarısını 2 puanla bitirdiği için, 2 puan ortalamayla bitirdiğinden dolayı ben Avrupa kupalarına gidebileceğimiz yönünde bir görüşü olacağını düşünüyorum. Ayrıca ligde mevcut bulunduğumuz puan durumunda 3. sıramızı da koruyacağımız yönünde bir düşüncem mevcut. Tabii Samsunspor Bu hedefine en kolay nasıl ulaşır derseniz bana göre ligde oynayacağımız iç saha maçlarının hepsini kazanarak bu hedefe daha rahat bir şekilde ulaşabileceği düşüncesindeyim. Ayrıca Thomas Reis'le birlikte hepimizin de bildiği gibi aslında bizim deplasman karnemiz de oldukça iyi diyebiliriz. Ben deplasmanda da özellikle ciddi puan toplayacağımızı ve bu sayede de hem iç sahada hem dış sahada topladığımız puanlarla hem ligin üst sıralarında hem de Avrupa kupalarına gitmiş bir Samsunspor olarak ligi tamamlayacağımızı düşünüyorum. Umarım bu maç istediğimiz sonuçla sahadan ayrılırız. Gelecek hafta itibariyle Konya Spor maçına da büyük bir moral ve motivasyonla çıkarız. Ben gelecek hafta itibariyle bir aksilik olmazsa, terslik olmazsa Konya'da maçı izlemeye gideceğim. Yine tabii ki de maç öncesi ve maç sonrası videolarımı oradan sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdilik Samsunspor ve Hatayspor karşılaşması ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize keyifli bir hafta diliyorum. İyi akşamlar dilerim.